Fatih Bey bak karınızı var ya. Karınızı var ya kaçırırım ha. Hadi. Hadi gel. Gel artık lan. <laughs> Ben niye zenci gözüküyorum lan kamerada? Neyse. Sen niye böyle sen bu karakter, senin karakterin böyle miydi lan?
GBS Kürt.
Ama bu karakterin böyle miydi ya senin? Ah yanlış yere vurdum. <laughs> Ya orospu şey hile açmış bak. <laughs> Gocuna soktu. Abi dur şarjım bitti. Aa.
Ez siktim attım öldürdüm.
<laughs> Ya abi keşmesi köşeye bekliyorsun konuşma ya. Hadi gel.
Ne oynuyorsun Kuzey?
Zombi oyunu.
<laughs>
Dün diyordum ya.
Zombi oyunu oynuyorum.
Dün mü? Bugün diyordum.
Hayır lan dün indiriyordum amına koyayım.
Hı.
Evet Kuzey. Bence de.
I am the storm that is uprising. Ben yükselen bir fırtınayım. Böyle
Şimdi zombiler gelecek Kuzey. Seni şöyle bir yağlayacak. Sonra bir tane koyacak böyle sen.
Evangelion.
Evangelion ne alaka amına?
Ben ne yapıyordum karakter? Ben Walker mı oynuyordum lan?
<laughs> Walker oynadın.
Ben Zenci mi oynuyordum?
Walker. Walker oynuyordun.
Jim değil miydi oğlum benim karakter?
Walker seviyorsun. Hala hatırlarım. Walker'ı seviyorum.
Jim'di ya.
Ne Jimmy siktir lan.
Jim amına koyayım. Avukat şey falan da var.
Seni jim jim yaparım.
Bak seni döverim veledi zina.
Ne oldu? Gel lan. Hadi lan. Hadi gel lan.
Biz en son kiliseyi tamir etmiştik. Değil mi lan öyle bir şey olmuştu.
Harbi mi?
Yo.
Öyle, ya öyle bir şey olmuştu evet.
Ne bileyim hatırlamıyorum amına koyayım.
Öyle bir şey oldu. Ay pardon refleks ya.
Oğlum benim silahım çok kötü.
Ne oldu lan öyle?
Botları keşke boş yapıyor şu anda bu ya.
Abi gelsene sen.
Yo aşağıdan.
Sen neyi dinliyorsun? Oğlum önümdeymişsin sen. Allah! <laughs> Sana vurdum amına koyayım pası.
Buraya molotof atan götünü sikeyim.
Ben atmadım bu arada. Ben.
Botlar mı attı kapıya amına koyayım?
Evet botlara. Anan öleceğim.
Öleceğim kanka aynen.
Sen atladın üstüne. Ben kaçtım. Ölür müsün moruk? Lan oğlum lan! Ne vuruyorsunuz yavşaklar? Götüne mi sokacaksın? Anlamadım. Fanley konağına git ve doktor.
Kanka dur bir saniye. Al sana bombe. <laughs> Bak. Adam bir yanından da geçme. Yanından geçince de aynısı oluyor. Merdiven var, merdivenden. Aferin.
Yanından koşarak geçince bir şey oluyor.
Hayır, koşmadan geçince de oluyor.
Nasıl lan?
Gel dene. <laughs> Bak bak. <laughs> Gel bir dene.
Yo, olmuyor amına koyayım.
Ha, geç bakayım oradası. <laughs> Oğlum ölmüyor bu. <laughs> Ölmüyor. <laughs> Ha, öldü tamam.
Kim ölmüyor ya?
Annen ölmüyor. Ay pardon. Şöyle gideceğiz gel.
Gidelim o zaman.
Gel benimle. Bu ne lan böyle? Kanka bir gelsene bir. Bu ne kanka? Kanka bir yanına bak, yanına.
O totem.
Ya kör.
Ya.
Ya amına koyayım. Bak şuna bak bir.
Ne yanım?
Bu ne kanka?
Ya neye benziyor?
Bu ayakta ölmüş bu. Sende gözükmüyor değil mi bu?
Hayır.
Lan vursanıza. Vurun. Lan vursana. Kuzey vursana. Ananı. Ya Kuzey yere düşmüş. <laughs>
Ve o kadar kötü bir yerde düştüm ki bir de.
Sen nasıl yere düştün lan? O kadar kötü mü oynuyorsun?
Kanka burada beni domalttılar ya.
<laughs> Bekle. La kıpırdama dedik iki ya.
<laughs> Yay bulmuş harbiden okluyor amına koyayım.
<laughs> Çok eğlenceli.
Atatürk.
Ne alaka lan?
Can yok mu burada ya?
Allah lan yok mu lan can? Amına koy ya. Ananı avradım. Vurma ona. Aferin. Vurma vurma. Ya or. Aminako. Aminako. Tut bakayım şunu. Aa!
Kuşlar mı var? Yapayım mı?
Ah, yap da benimkini al. Oğlum Aleviler geliyor. <laughs>
<laughs>
Dur. <laughs> Ay yardım edin, Aleviler geliyor. Ya oğlum bir durun da bot Aleviler bırakmıyor ki beni. <laughs> Bıraksanıza beni.
Aleviler.
<laughs> Aa. <laughs> Yardım edin oğlum.
Ya burada ilk yardım var, bana bas.
Gel basayım sana aşkım. <laughs> Oo varmış, tamam gel basıyorum. Ha kendime bastım ya.
O buradaki şey lan premium amına koyayım.
Harbi mi? Ne premium ne ama? <laughs> YouTube aboneliğim <laughs> premium.
<laughs>
Burayı kırınca kapı alarmı ötecek.
Evet kanka, kapı alarmı falan ya.
Ha, alsana şunu ya. <laughs>
Senin <laughs> amına koyayım.
Atma şunu.
Senin ananı sikeyim çocuk ya. Canıma ya çocuk ölüyorum ya. <laughs> Ana avradım sikeyim.
Ne yapıyor lan o? Öldü amına. Lan! Dur Alevi olacağım. Oha bu ne lan böyle? Oha ne oldu? Pardon ya, yanlışlıkla oldu. Aa yanıyor. Aa yanıyor. Oo Fatih Bey nasılsınız? Ha oğlum ölüyorum.
Fatih Bey siz nasılsınız?
Of Arthur. Arthur <laughs> FPS.
<laughs> Kapa şunu. <laughs> Ya!
<laughs> Dışarıda kaldım.
Kapa şunu.
Oha Alevi. Oha Osman.
Dur dur.
Osman abi. Anı. Yukarıdan baksak bulabilir miyiz acaba? Ha şurada. Vallahi gördüm. Gel. Alamıyorum. Aldım. Ah, 6 4. Bir arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayın.
Bekle dur, burnumu sileceğim.